Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüda. İki hafta aranın ardından bugün sizlere okuldan sonra bir günümü paylaştım. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Biz her gün okuldan üç on geçe çıkıyoruz. Ben de okuldan çıktım ve eve gitmek üzere otobüse bindim. Fakat öncesinde kırtasiyeye uğrayıp üç tane test kitabı aldım. Genelde dörtten sonra evde olmuş oluyorum. Fakat kırtasiyeye uğradığım için birazcık daha geç eve varmış oldum. Şimdi ise sizlere aldığım test kitaplarını göstereceğim. üç tane test kitabı aldığımı söylemiştim. Fizik, biyoloji ve coğrafya için test kitapları aldım. Fizik ve biyoloji için çap yayınlarından test kitabı aldım. Coğrafya için ise Bilgi Sarmal'dan aldım. Hocamız da zaten Bilgi Sarmal'ı öneriyordu. Ben de coğrafya için onu almak istedim. Ve sorularını da çözdüğümde gerçekten çok hoşuma gitti. Gayet kaliteli sorulardan oluşuyor. Ayrıyeten coğrafya kitabındaki konu özetleri de benim çok işime yaradı. Aldığım fizik ve biyoloji kitapları da yine kaliteli kitaplardı. Zaten çap yayınlarını ve Bilgi Sarmal yayınlarını illaki duymuşsunuzdur. Kaliteli yayınlar, o yüzden sizlere kaynak tavsiyesi olarak da önerebilirim. Eve geldikten sonra yaklaşık yarım saat, bir saat dinleniyorum. Daha sonrasında da planımı yaparak güne başlıyorum. Ben de şimdi planımı hazırlayacağım ve daha sonrasında da derslerimi çalışmaya başlayacağım. Her güne ilk olarak paragraf çözerek başlıyorum. Çünkü bizim her hafta yetmiş soru paragraf ödevimiz oluyor. Yani günde on soru paragraf çözmem gerekiyor. Haftanın sonunda da hocamıza kontrol ettiriyoruz. Paragraf çözdükçe daha çok geliştiğimi fark ediyorum. Bence sizler de her gün paragraf çözmelisiniz. on soru paragrafımı çözdüm ve ilk maddeyi tamamlamış oldum. Şimdi ise bugün aldığım test kitabından birkaç test biyoloji çözeceğim.
Biyolojiden toplamda otuz dört soru çözdüm. Şimdi ise coğrafyayla devam edeceğim. Test çözmeden önce birazcık konu tekrar yapacağım. Özet kısımlarını okuyacağım. Daha sonrasında ise birkaç test çözeceğim. Bu arada sizler okuldan sonra neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Testlerimi kontrol ettim ve daha sonrasında da yapamadığım soruların video çözümlerini izledim. Bugün toplamda seksen soru çözmüş oldum. Normalde matematik çözmeyi de planlıyordum ama matematik çözeceğim vakti dinlenmeye ayırdım. Ve bugünkü videom bu şekilde oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sık videolar yüklemeye çalışacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.